Feride'nin hayatı, kocası Kemal'in ani ölümüyle derinden sarsılır. O sabah her şey normal görünürken, kapıyı çalan yabancıdan aldığı haber dünyasını yıkar. Kemal'in öldüğünü öğrendiğinde, her şeyin altüst olduğunu hisseder. Küçük oğlu Emir henüz 4 yaşındadır ve babasının bir daha geri dönmeyeceğini ona nasıl anlatacağını bilemez. Günler yas ve acıyla geçerken, Kemal'den kalan az birikim kısa sürede tükenir. Faturalar birikir, kirayı ödeyemez hale gelir. Ev sahibi Mahmut Bey, başlarda yardım teklif etse de zamanla niyetini açıkça belli eder ve Feride'yi taciz eder. Feride, Mahmut Bey'in yardımını reddettiğinde, bir hafta içinde evi boşaltmaları gerektiğini öğrenir. Yağmurlu bir sonbahar günü oğluyla birlikte evden çıkar ve sokakta kalır. Bir süre eski bir arkadaşının yanında kalır, ancak durumları geçicidir. İş bulmakta zorlanır, oğluyla birlikte sokaklarda kalmaya başlar. Bir gece parkta, Emir'i soğuktan korumaya çalışırken hayatın ne kadar acımasız olduğunu derinden hisseder. Çaresizlik içinde çaldığı kapılardan ancak birkaç yerde iş bulabilir, temizlik yaparak geçinmeye çalışır. Her gün gururunu hiçe sayarak iş arar, oğlunun masum bakışları için mücadele eder. Bir gün zengin bir evin kapısını çaldığında, hayatı yeniden değişir. Kapıyı açan kadın, Ayten Hanım, Feride'ye diğerlerinden farklı yaklaşır. Ona düzenli bir iş teklif eder ve Emir'i de yanında getirebileceğini söyler. Bu teklif, Feride için umut dolu bir dönüm noktası olur. Artık sokaklarda değil, küçük ama sıcak bir evde yaşamaya başlarlar. Emir huzur bulur, okula başlar. Feride, her sabah oğlunun çantasını hazırlarken içini umut dolduran bir hayata kavuşur. Zamanla Feride temizlik işinde tecrübe kazanır, daha fazla eve gidip gelirini artırır. Küçük birikimler yapmaya başlar ve geleceğe dair yeni hayaller kurar. Bir gün Ayten Hanım, Feride'ye uzun süredir evde çalıştığını ve onu daha kalıcı bir pozisyonda tutmak istediğini söyler. Bu teklif, Feride için bir ödül gibidir. Artık hem düzenli bir işi, hem de oğlunun eğitimi için destek vardır. Yıllarca süren zorluklar sonunda geride kalır. Feride, oğluyla birlikte geleceğe umutla bakmaya başlar. Hayatın ona yeniden güldüğünü hisseder, yaşadığı zor günlerin ona sabır ve güç kazandırdığını bilir. Her sabah oğlunun yüzüne bakarak dua eder: Allah'ım, bu küçük çocuğu ve bize bahşettiğin huzuru koru.